Günlerden bir gün kız çocuğu sabah evden çıktı. Şehrin merkezindeki hediyelik eşyalar satan kırtasiyeye ulaşana kadar dört saat boyunca yürüdü. Kırtasiyenin dışından tamamı güzel taşlardan oluşan kolyeyi izledi. Küçük kız daha fazla dayanamayarak içeri girdi. Kolyeyi almak istediğini söyledi. Bu kolyeyi ablası için alacaktı. O yüzden güzelce paketlenmesini istedi. Kırtasiye sahibi ise ona şaşırarak ve gülümseyerek baktı. Bir müddet düşündükten sonra "Senin bu kolyeyi alacak kadar paran var mı çocuğum?" diye sordu. Çocuk cebindeki bozuk paraları çıkararak masanın üstüne, tüccarın önüne koydu ve "Bu kadar yeter mi?" diye sordu. Sorusunu yanıtlamadan tüm saflığıyla adama "Çabuk lütfen, ben bu kolyeyi ablama hediye etmek istiyorum. Annemiz vefat edip babamız bizden uzaklaştıktan sonra o tüm ihlası ve sevgisiyle bizim bakımımızı üstlendi. Bizleri bırakmamak için evlenmek istemedi. Ben neyim varsa hepsini topladım ve onu tekrar gülümsetebilmek için güzel bir hediye almak istedim" dedi. Kırtasiye sahibi onu şaşırarak ve gülümseyerek dinledi. Daha sonra kalkarak istediği kolyeyi getirdi. İstediği gibi güzelce paketleyerek ona verdi. Sadaka maldan hiçbir şeye eksiltmez hadisiyle amel etti. Çocuk ona teşekkür etti. Allah'ım seni ve aileni tüm kötülüklerden korusun diye de dua etti. Çocuk sevinç ve mutlulukla dolu ayrıldı kırtasiyeden. Büyük bir sevinçle ablasına hediyesini verdi. Akşam olunca kırtasiye sahibinin büyük oğlu sevinçle kırtasiyeye gelerek annesinin iyileştiğini, iki yıldır konuşamayan annesinin konuştuğunu haber verdi. Bu güzel habere sevinçle kucaklaştıkları esnada güzel kız elinde hediye kolyesiyle kırtasiyeye geldi. Kırtasiye sahibine bu kolye buradan mı alındı diye sorunca adam evet diye yanıtladı. Kız kolyenin fiyatını sorunca adam gülümseyerek fiyatı bana çoktan ulaştı dedi. Kız ancak kardeşimin bu değerli kolyeyi alacak kadar parası yok dedi. Kırtasiye sahibi küçük kardeşin onun parasını büyüklerin bile ödeyemeyeceği şekilde ödedi. Seni gülümsetebilmek için tüm parasını verdi. Sonra o temiz saf kalbiyle bana dua etti. Allah onun duasını kabul etti. Eşim iki yıldır konuşamıyordu, iyileşti dedi. Daha sonra kırtasiye sahibi onu evine kadar arabasıyla götürmeyi teklif etti. Kız kabul etmedi. Ancak ısrar edince evine kadar götürdü. Ertesi günün sabahı babalarına giderek eve dönmesini ve çocuklarına bakmasını nasihat etti. Ve ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kişinin harcadığı en hayırlı para ailesine harcadığı paradır hadisini hatırlattı. Uzun bir konuşmadan sonra adam ağlayarak dönüp çocuklarına bakmaya karar verdi. Günler sonra adam oğluyla beraber genç kızı istemeye gitti ve Allah'ın izniyle her iki tarafın da isteğiyle evlendiler.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.